Pislik içinde her yer. Ferdi! Boşalt orayı, birazdan temizlik yapacağım, haydi. Bu da alık mıdır, nedir? La ilahe illallah. Ferdi, kaç kere diyeceğim? Boşalt diyorum, temizlik yapacağım.
Tamam çıkıyorum. O zaman ben mangalı temizleyeyim mi?
Ne yapıyorsan yap, kaybol.
Havva yeter de herkesi kaldırdın ayağa. Diktin hepimizi asker ettin ya. Yarın yaparsın şu işi. Şimdi yapman şart mıdır?
Abi, bezi elime aldım, her yeri temizleyeceğim. Darlama beni de. Müşteri gelecek, pislik içinde her yer.
Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ olasın Doğan abi, eyvallah. Gel bir çayımızı iç.
Sağ ol kardeşim. Ben şöyle geçeyim. Uğrarım sonra.
Eyvallah.
Hoş geldin abi.
Ne haber Barış?
Eyvallah.
Ne oluyor burada, hayırdır?
Eğlence var abi işte. Müstakim'in kız kardeşi geldi de memleketten. Hizaya sokuyor herkesi.
Benim evde de var böyle bir eli maşallah. Fazla üstüne varmayın. Kendi haline bırak.
Abi nasıl olacak o iş ya? O bizi kendi halimize bırakmıyor ki. Baksana ya. Müstakim bile ayaklandı yaralı yaralı.
Altay yok mu?
Yok abi bugün görmedim. Biz yardımcı olalım.
Ya bir kripto mripto işleri var da. Ben de pek anlamıyorum, ona bir danışacaktım.
Hayırdır abi, para peşinde misin?
Yok be kardeşim, paralarına tüküreyim onların. Bu dağdaki örgütün para kaynağı İstanbul'da ayağıma dolandı. Böyle kripto, coin moin bir şeyler üretiyorlarmış. Ben de pek anlamam o işlerden. Yerini bulduk ama ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Abi ben zamanında girdim o işlere, bulaşmıştım. Askerden önce yani, babamın yanındayken. Çok fazla para geçerdi elimden.
Biliriz. Babanın İzmir'deki serveti İstanbul'da mevzu olurdu. Ama helal olsun sana. Vallahi bravo. Sen elinin tersiyle etmişsin, herkes yapamaz.
Başka servetlerin peşindeyiz artık.
Vallahi Barış ben de öyle biliyor musun? Ama işte çok para var diyorlar bu işte. Ortada para buluyor. Ben de alışmışım canlı paraya. Yani böyle kafam basmıyor bu işlere fazla. Ne yapacağız bilmiyorum.
Abi şimdi bu coin dijital şifrelerden oluşan bir para. Ama ne bir merkez bankasına bağlı ne de bir ülkeye. Bilgisayarların işlemcileri üzerinden üretilir ve ticaret yapılır.
Yani evde bilgisayar başında para mı basılıyor?
Yok, pek öyle değil. Daha uzun bir süreç bu. Önce bir maden kurmak lazım.
Benim bulduğum maden de o zaman. Böyle bir sürü bilgisayar falan.
Yani olabilir. Böyle çok fazla sayıda işlemci falan.
Hı. İyi de dağdaki teröristin ne işi olur ki bununla?
Kolay para transferi. Paranın izini kaybettirmek. Ne soran var ne eden. Takip eden de yok. Abi bak. Tek bir şifreyle dünyanın herhangi bir yerine milyonlarca dolar parayı götürebilirsin.
O zaman ben bu madeni bu şerefsizlere bırakmayayım. Yoksa gelir çökerler mekana tekrar.
Neredeydi abi maden dediğin yer?
Bir şey yoksa gidelim.
Nereye oturuyorsun abi? Kalk içeri yat. Burayı da temizleyeceğim.
Abi biz gidelim ya. Bak buraları zaten pek tekin değil. Hadi biz gidelim abi. Kaçak hat bağlamışlar. Kesin içerisi yanıyor ha.
Yanıyor mu? Nasıl yani?
Kabloların kalınlığına baksana abi. Demir çelik fabrikası gibi elektrik harcıyor herifler. Bu kripto madeni işlemleri için deli gibi elektrik lazım.
İçeride para basıyor şerefsizler. Bir de kaçak kablo mu çekiyorlar elektrik masrafından kaçmak için?
Aynen öyle. Emniyet zaten kripto madenlerini bulmak için elektrik faturalarını takip ediyor. Mekanlar da yüksek tüketimden yakalanmamak için kaçak elektrik bağlıyorlar.
Şehir şebekesinden 230 volt vereceğim ben bunlara. Hem de öyle kaçak kablo değil. Parasıyla.
Kimsin? Elektrik memuru.
Kapıyı aç kapıyı. Doğan Sakınmaz geldi. Yıkmayın burayı tepenize.
İşe yaramadı galiba ha?
Kriptonik işlerden anlamam. Ama adımız hala bazı kapıları açar.
Aferin oğlum. Akıllı olan uzun yaşar.
Vay be sen neymişsin abi?
Burası.
Yine kapıyı mı çalacağım?
Bizde destursuz iş olmaz. Çıkın dışarı. Sahibi gidince mekan sahipsiz kalmış.
Böyle bir mekanı bırakıp gider mi adam?
Ben kestim biletlerini. Tek yön, gidiş.
Anlaşıldı.
Evet. Şimdi anlat bakalım. Dağdaki terörist böyle bir yapıyla ne yapar?
Sistem iki uçlu. Dışarıdan gelen canlı parayı kriptoya çeviriyorlar. Sonra da o kriptoyla silah alabiliyorlar. Teröristlere ödeme yapabiliyorlar. Bir de bu madenlerde ortada olmayan sıcak para eline geçecek kriptoları üretiyorlar. Sahada yakalanan teröristlerin üzerinden artık USB bellekler, dijital kodlar falan çıkıyor.
Bunu mu yiyor adamlar? Ya dağdaki keçi bunu ne yapsın?
Maaşları var. Ne yapacak adam? Emekli gibi sıraya girip ATM'den para mı çekecek? Bankada yok. Ne yapacak? Hepsinde telefon var ama. İstedikleri yerden her an al sat yapabiliyorlar. Bak ben sana başka bir şey daha söyleyeyim abi. Türkiye'de aranan Fettah'ın adamları yok mu? İşte tam olarak bu yöntemle tüm mal varlıklarını yurt dışına kaçırıyor.
Eskiden havala denen bir sistem vardı. Adresi, teslim yeri belli. Nakit parayı verirdin akredite bir isme, mesela bir kuyumcuya. O da birkaç adama bölüştürürdü. Sonra nakit canlı para elden ele banka sistemine girmeden bütün dünyayı dolaşır. Afganistan'a, Kolombiya'ya sahibine ulaşır. Aradakiler komisyonunu alır, işine bakar. Yani bu 10 yıl öncesine kadar böyleydi.
İşte artık o canlı parayı taşıyan aracılar yok. Parayı dijitalize edip izini kaybettiriyorlar. Bu görmüş olduğum madende ortada olmayan ama sıcak para yerine geçen paranın üretildiği yer. Yani dijital darphane.
Vay. Boşuna dememişler. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu diye. O Gani şerefsizi de muhtemelen beni böyle alt etti.
Vallahi usta şimdi Gani kimdir, nedir bilmem. Senle Gani arasında ne var, o sana neler etti, sen ona neler ettin falan bunları da bilemem. Ama şunu bilirim. Bırak seni, bu yöntemle devlete bile kafa tutarlar.
Şimdi sen öyle bir hikaye anlattın ki biz ölmüşüz o zaman.
Daha değil.
Ha bunlar daha iyi günlerimiz yani.
Yok. Seni bildik. Yüreğin bileğin sağlam. Altay'la da omuz omuza vermişsin. Eyvallah. Ben şimdi diyorum ki birlikte aklımızı da kullanalım. Bunların üzerine gidelim. Yalnız adamların madenini başlarına yıkarsan yolu kapatırsın ya da
Ya da ne?
tohumları alır, varyanttan gider, adamları atlatır, aynı yola çıkarsın.
Kendi çiftliğini kurarsın diyorsun yani.
Var mı tohumları yerleştirebilecek bir yerin?
Buradalık var. Olmaz mı?
Fark etmez, herhangi bir yer olur. Yalnız bir şeyi baştan konuşalım. Abi eğer bu işi para için yapıyorsan hemen şimdi burayı yerle bir edelim.
Kardeş.
Eyvallah. Altay'a da bir soralım. Tamam derse ben sana yardımcı olurum.
Bunları nasıl götüreceğiz?
Ya yok mu eli tornavida tutan bir adamın abi? Çağır, söksünler götürsünler. Yerleştirme zamanı geldiğinde teknik servis benden.
O zaman gel ben sana bir yemek ısmarlayayım. Türk oğlu olduğun nasıl belli bak. Yemeğe duyunca böyle gözlerin ışıldadı ha. Hadi yürü gel.